Adıyamanlı depremzede bir vatandaş kuyumcudan borç aldığı altınları dolandırıcılara vermek üzereyken vatandaşlar tarafından son anda kurtarıldı. Edinilen bilgilere göre Adıyamanlı depremzede F A'yı telefonla arayan dolandırıcılar kendilerini polis olarak tanıtarak düzenlenen bir operasyon için F A'dan yardım istedi. Yapılacak olan bir operasyon için üç yüz bin lira parayı verecekleri hesaba atmalarını isteyen dolandırıcılar F A'yı ikna etmeyi başardı. Yaklaşık yüz seksen bin lira parayı dolandırıcıların hesabına aktaran F A, başka parasının olmaması üzerine yakını olan Orhan Akbaş isimli kuyumcuya giderek kendisinden iki yüz bin lira değerinde borç altın aldı. Alışveriş esnasında telefonu kulağından bir an olsun ayırmayan ve oldukça telaşlı görünen F A'dan şüphelenen Orhan Akbaş, F A'nın iş yerinden çıkmasıyla F A'yı takip etmeye başladı. F A'nın başka bir kuyumcuya girdiğini ve altınları satmaya çalıştığını fark etti. F A'nın da durumundan şüphelenen kuyumcu Emre Düşündü, F A'yı oyalamaya başlayarak olayı anlamaya çalıştı. Orhan Akbaş'ın da kuyumcuya girmesiyle birlikte her iki kuyumcu F A'nın kulağından düşürmediği telefonu aldı. Dolandırıcılarla görüştüğü anlaşılan F A için durum polis ekiplerine bildirildi. Olay yerine gelen polis ekipleri F A'yı ifadesini almak üzere polis merkezine götürdü. F A'nın yaklaşık yüz seksen bin lira para gönderdiği ve ikinci para gönderimi yapacağı esnada kuyumcu Orhan Akbaş ve Emre Düşündü'nün sayesinde engellendiği öğrenildi.